<clears throat> Günaydın. Bakalım kimse var mı? Çok geç değil Türkiye'de. Uyananlar olmuştur diye düşünüyorum. Sizler giriş yaparken ben yavaştan başlayayım. Umarım iyisinizdir. Görüşemedik uzun zamandır. Hayat. Taşındım. Yeni ev. Eğer bu video beş yüz like alırsa bir ev turu yaparım. Almazsa yapmam. Eee, çok ilginç. Yeni ayla taşındım neredeyse. Ee, neredeyse değil, yeni ayla taşındım. Ve Venüs'ün Başak Burcu'na geçtiği anda e, taşındım. Ofiste misiniz? Çok erken ofis için değil mi? Neyse. Ofis var, ofis var. Ee, Venüs dördüncü evime girdiği gün taşındım. Çok ilginç. Hmm, dün şuradan bakıyordum, ayın hilal fazını gördüm. Dedim ki tamam, doğru hissettiriyor, güzel hissettiriyor. Evimden yazdığım gibi bir süredir mutsuzdum. Ee, hayat. Başta çok mutluydum. Sonra zamanı gelince hayat sizi oradan götürüyor. İstanbul'dan artık e, tecrübeli olduğum için e, şeyleri daha erken alıyorum. E, işaretleri daha erken alıyorum ve e, onun üzerine aksiyon alıyorum. Sabah çok güzel bir e, toplantım vardı. Bir e, kakao e, üreticisi değil ama buraya kakao getiren birisiyle, belki potansiyel olarak e, birlikte iş yapacağımız birisi. E, sabah kakao mu içtim? E, kahvaltı etmeden kakaonun böyle güzel enerjileriyle birlikte size hello demek istedim. Haftanın ortasına gelmişiz ama biraz böyle bu şu tutulmalardan bir bahsetmek istiyorum. Ee, birazcık da haftanın enerjisinden bahsederiz. Bu hafta karışık. Karışık kötü anlamda değil ama çok fazla enerji var. Biliyorsunuz çok fazla enerji olunca böyle e, tek tek yorumlamayı çok sevmiyorum ama elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. yedi yirmide işbaşı. yedi yirmide garip bir saat işbaşı yapmak için. Ne mutlu. Okey, hoş geldiniz. Şimdi çok önemli bir şeyden bahsedeyim. Şimdi çok ilginç bir şey oluyor. Her yıl böyle bazen küçük kozmik şakalar oluyor, değil mi? Ee, normalde her yıl e, her burçta bir yeni ay ve bir dolunay yaşıyoruz. Bu sene e, Başak Burcu'nda iki kere e, yeni ay yaşıyoruz. Yani bu yeni ayın olabilmesi için, çünkü yeni ay ne oluyor? yirmi sekiz günde bir oluyor. Ayın bir döngüsü yirmi sekiz gün olduğu için e, yirmi sekiz günde e, Güneş burç değiştiriyor. Çünkü otuz günde falan Güneş burç değiştiriyor. Dolayısıyla ya sıf-, yani sıfırıncı derecesinde ve yirmi sekiz yirmi dokuzlarda olması lazım matematiksel olarak ki aynı burçta e, güneş değişmeden e, tekrar yeni ay yaşayabilelim. Bu sefer de aynısı oluyor. Bu Başak Burcu'ndaki yeni ay e, en son yayınımda da bahsetmiştim diye düşünüyorum. Enerjiyi tamamen shift ediyor. Yazın artık o enerjisi kalmadı. O aslan enerjisi artık e, çıktı gitti. E, Merkür orada ama Merkür toparlanmalarını yapıyor. E, ama dediğim gibi şuradan hemen bugün haritasını da açayım. Başak dönemine girmekle birlikte e, bütün enerji değişti. Neden enerji değişti? Şimdi Başak Burcu'nda iki tane yeni ay olacak. Birincisi sıfır derecesinde, birincisi yirmi dokuz derecesinde ki bu dereceler çok önemli astrolojik olarak biliyorsunuz. sıfır derece bir burcun ilk giriş derecesi, yirmi dokuz derecede son derecesi, çıkış derecesi. Dolayısıyla yeni bir başlangıç ve bir tamamlanmadan bahsediyoruz. Böyle bir döngü. Bu döngünün içinde ama şöyle bir şey de söz konusu. İkinci e, yeni ay bir e, solar eclipse, bir güneş tutulması olacak. Dolayısıyla bir yandan da bununla birlikte tutulma e, koridoruna girmiş oluyoruz. Tutulma dönemine girmiş oluyoruz. Tutulma sezonuna girmiş oluyoruz. Heh. E, ve tutulma sezonu başlamış oluyor. Şimdi tutulma genel olarak e, yirmi yedi yaş civarında olanlar, otuz altı otuz yedi yaş civarında olanlar için önemli zamanlar. Çünkü işte sizin tutulmalarınız oluyor. Bunun dışında yükseleniniz Başak, Balık, e, İkizler, Yaysa sizi ekstra etkiliyor. Onun dışında bu burçlarda herhangi bir özel gezegeniniz, spesifik göstergeniz ya da bir kişisel gezegeniniz varsa sizleri ekstra etkileyecek bir dönemden bahsediyoruz. Ama regardless, e, kolektif olarak şu an Kuzey Ay düğümünün balıkta olması ve Güney Ay düğümünün Başak'ta olması bizlere bir şeyler öğretiyor, bir şeyler gösteriyor. E, kolektif olarak, yani enerji olarak şu an buradan etkileniyoruz ve tutulmalardan etkileneceğiz. Ee, ilk tutulmamız e, Balık burcunda olacak. İkinci tutulmamız Başak burcunda olacak. Burada şöyle bir garip temamız var. Bunu ilk önce baştan söylemek isterim. Balık Başak aksına gelmeden önce e, yeni ay tarafında gerçekleşecek olan tutulma, daha doğrusu yeni ay tutulması kuzey, e, güney ay düğümü tarafında olacak. Yani Ketu tarafında olacak. Dolayısıyla ilginç bir bize bir şey sunuyor. E, Dolunay olan da e, balık tarafında olacak. Yani dolunaylar normalde bir şeyleri bırakmakla alakalıdır. Ama kuzey ay düğüm tarafta olması ne demek? Kuzey ay düğümü biliyorsunuz bize yenilik, güzellik, kadersel gelişmeler, fırsatlar, İlginç böyle, yani fırsat böyle Jüpiteryen anlamda bir fırsattan da bahsetmiyorum bu arada. Bayağı kadersel, böyle her şeyin değişebileceği, dönüşebileceği, çok beklenmedik her şeyi bekleyebileceğiniz bir dönemden bek- bekle, bahsediyoruz. Ee, İkincisi de dediğim gibi yeni ay oluyor ama bu da güney düğüm tarafında oluyor. Dolayısıyla e, bunları kombinlediğimiz zaman şöyle bir şey çıkıyor. Çok basit bir matematik, şunu anlatabilirim. Burada yeni gelecek olan şey de, bırakılması gereken şey de bize böyle yeni eskiyle ilgili böyle bir e, bridge sunuyor, bir köprü sunuyor. Ne demektir yani? Bir şeylerin yeni hayatınıza girebilmesi için bırakmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Önümüzdeki e, tutulma ile ilgili farklı şeyler var. Genelde böyle bir e, tutulmalar altı aylık aslında dönemler. Çünkü on sekiz aylık bir e, şeye yayılıyor. E, tutulmalar döneme yayılıyor. Dolayısıyla böyle dönemsel düşünmemiz lazım. Ama tabii ki tutulmanın etrafına ekstra bir dikkat etmek lazım. Bir iki hafta öncesi, bir iki hafta sonrası. Yani ne oluyor? İşte e, Eylül ayına giriş, hatta bu yeni ayla birlikte dediğim gibi buraya girmiş oluyoruz. E, Ekim ayının ortalarına kadar dikkat etmemiz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Yani dediğim gibi burada bırakışlar olacaktır. Bırakışlar kesinlikle bu e, kolektif enerjinin, karmik enerjinin size hayatınıza girmesi gereken şeyin girebilmesi için alan tanımak deriz ya her zaman. Gerçekten bu tutulmalarda o çalışacak. Ee, bununla birlikte balık başak aksı ilginç tabii ki burada e, ne olabilir? Yine çok genel anlamda şey diyebiliriz. Yani burası bir sağlık aksı. Kolektif anlamda düşünürsek sağlık hizmetlerinde belki e, değişimlerden bahsedebiliriz. Hmm, balık birazcık daha aslında işsizliği ve başak çalışmayı ve işi temsil ettiği için böyle çalışma hayatı, verimlilik, iş, işsizlik konularında gelişmeler olabilir. Dünyadaki işte bu özellikle tabii diğer gezegenlerle bir arada düşündüğümüz zaman ne denir? Ee, çalışma değil mi? Çalışma hayatı şu an çok e, değişen bir konsept. E, A I'ın girmesiyle ve internetin işin içine girmesiyle birlikte. Dolayısıyla işsizlikler, işsiz mi kaldım ben ya da işimi nasıl ilerletebilirim, işimi nasıl dönüştürmem lazım gibi sorgulamalar işin içinde olabilir. Her zaman dediğim gibi sağlıkla alakalı olarak balık başak aksını düşündüğümüz zaman nerelerde bırakmam gereken şeyler var, nerelerde e, bana hizmet etmeyen şeyler var hayatıma, neleri bırakmam gerekiyor, e, hangi alışkanlıklarımı, bağımlılıklarımı bırakmam gerekiyor, bununla birlikte hangi sağlık rutinlerini hayatıma e, getirmem gerekiyor. Burada çok ilginç temalar görüyorum. İşte eski eski sağlık rutinlerine geri dönmeler ya da eski sağlıksız paternlere geri dönmeler ve onun bir hatırlatılması. Kadersel etkiler böyle çalışıyor arkadaşlar. Burada çok fazla paniklemeye gerek yok. Yani burada mesela benim çok yakın bir arkadaşım var.
Onun bir eski arkadaşı geldi. E, bu bahsettiğim arkadaşım süper ultra sağlıklı beslenen, sağlıklı yaşayan vesaire vesaire bir insan. İşte sigarayı bıraktı, alkolü bıraktı falan derken eski bir arkadaşı geldi. Eski arkadaşı geldi ve e, ta böyle eski yani e, üniversite falan arkadaşı hep birlikte serserilik yaptığı, gezdiği, yediği, içtiği, sigara içtiği, alkol içtiği arkadaşı ve o geldiğinden beri o arkadaşıyla birlikte sigara, alkol e, paternine geri döndü. Bu mesela çok büyük bir e, karmik gösterge, anlatabildim mi? Yani burada aa ne oldu, ben yolumu kaybettim, bak eskiye geri düştüm gibi bir şey değil. Yani size göstermesi lazım. Bak sağlıklı yaşamak bu versus sağlıksız yaşamak bu. Şimdi kararını ver gibi bir e, dönemden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada paniklemeyin. Yani burada eski paternler, dediğim gibi eski bağımlılıklar, bağlılıklar, eski alışkanlıklar gelebilir. Sağlıklı, sağlıksız durumlar söz konusu olabilir. Burada tabii ki küçük sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza neden bakmanız gerektiğini hatırlayabilmek için gibi gibi umarım anlamışsınızdır. Bununla birlikte dediğim gibi work, iş, çalışma hayatı ve hizmet. Gerçekten hizmet düşünmemiz lazım. Şimdi Kuzey Ay düğümü tarafı balıkta olduğu için burada e, günlük işimiz, hizmetimiz, ofiste yaptığımız, patronumuz için yaptığımız, e, para için yaptığımız işlerin ötesinde kolektif için ne yapıyoruz? Yardımlaşma için, sevgi için ne yapıyoruz? Bu gibi konuları birazdan gözden, biraz gözden geçirmemizi gerektirecek bir döneme girdik. E, genel olarak bu on sekiz aylık süreç böyle bir süreç. Dolayısıyla burada gerçekten spiritüelliği e, entegre etmek hayatımıza, hayatımızın bir parçası yapmak, hayatımız, hayat rutinimizin bir parçası yapmak. Birazcık e, işte e, görevlerimizden uzaklaştığımız, günlük angarya işlerden uzaklaştığımız ve işte günlük meditasyon pratiği mesela benim bu süreçte hayatıma giren şeylerden bir tanesi oldu. E, günlük olarak kolektife, Tanrı'ya inan, inanışınız neyse ona hizmetiniz ne? Bunu hatırlamanız ve bunu artık hayatınıza entegre etmeniz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Bununla birlikte de işte e, bazı bırakışlar olabilir. Neye dair bazı bırakışlar olabilir? İşte size hizmet ettiğini zannettiğiniz bazı alışkanlıklar olabilir. Kontrol altına almaya çalıştığınız bazı şeyler olabilir. Burada kontrol büyük bir e, kelime. Çünkü e, Başak Burcu kontrol etmeyle alakalı gölgesinde. Dolayısıyla kolektif e, enerji bize şu an diyor ki kontrol etme ihtiyacını birazcık bırakman gerekiyor. Bununla birlikte neyi embrace etmen gerekiyor? Akışta kalmayı. Değil mi? Kontrol edemediğimiz yerlerin farkına varmak ve kontrol edemediğimiz şeylerle e, okey olabilmeyi öğrenmek bu enerjinin bir parçası olarak düşünüyorum.
Eee Evet, ilk tutulma biraz Uranüs etkiliydi. Negatif bir açısı vardı. Dolayısıyla hani geçtiğimiz hafta sonu civarında biraz böyle şok edici, garip, sizi rahatsız edici ya da absürt şeyler olmuş olabilir. Absürt kelimesi benim hayatımda çalıştı mesela. Uranüs'ün öyle de bir etkisi var. Bu nereden çıktı ya şimdi? Sıfır derece olduğu için bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Yani bir şey soktu hayat hayatımıza böyle o neydi ya şimdi gibi bir etki. İşte bunların hepsinin cevabını yirmi birindeki tutulmayla, Başak'ın yirmi dokuz derecesindeki tutulmayla aydınlığa ulaştıracağız. Daha ortaya çıkacak. Dolayısıyla böyle ilginç bir sürecin içine girdik. Eminim hissediyorsunuzdur, umarım hissediyorsunuzdur bu enerji değişimini bir anda. Bu da yetmiyormuş gibi Satürn geriliyor. Bakayım Satürn sıfır derece yirmi dakika artık, yani balığa girdi girecek. O da tabii ki ekstra olayları karıştırıyor. Neden? Bütün bu tutulmalar balık başak aksında olurken, Kuzey Ay düğümü tarafı balıktayken Satürn bir yandan bize burada bir son bir yıl sonuna kadar bir üç dört ay falan balığa geri dönecek ve diyecek ki bak iki buçuk üç senedir, son iki buçuk üç senedir sana bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ee, hadi artık bunları bir tamamlayalım. Yani dedim ya biraz önce, sağlıksız versiyonunu gösterdim sana, sağlıklı versiyonunu gösterdim. Şimdi ikisini de böyle tepside sunacağım sana, bir Matrix anı yaşayacaksın. Ve tamam artık buradan daha sorumluluk sahibi olarak, daha olgun olarak, daha e, ciddi olarak bir tanesini seçmen gerekiyor ve artık bunun sorumluluğunu alman gerekiyor. Burada seçimler önemli olacak çünkü e, balık çok fazla böyle hayal kurmakla alakalıdır. Satürn buraya gelince realizm getiriyor. Yani tamam, sağlıklı versiyonun olmak istiyordun, o zaman tamam, şunu şunu bırakman lazım. Ee, aynı şekilde dediğim gibi burada pratikler, e, spiritüel pratikler kesinlikle e, her türlü detoks, her türlü su orucu. Ben su orucu yaptım geçtiğimiz yeni ayda. Bir süredir yapamıyordum açıkçası. Uzun süreden sonra otuz altı sa-, e, kırk saat falan, yok otuz sekiz saat yaptım. İnanılmaz iyi geldi. E, sıfır derece Başak'ta bir e, yeni ay gerçekleşirken şey yapmak, e, su orucu yapmak. Yağmur yağmaya başladı şu an. Bu tarz her türlü detoks, yani e, sizi zorlayacak, biraz zorlayacak, biraz disipline edecek, biraz böyle e, görev bilinciyle, ama bu görev dediğim gibi böyle işte işe gidiyorum görev bilinci değil, bunun ötesinde bir şey. Yani kim olmak istiyorum, ne olmak istiyorum, neyin hayalini kuruyorum, nerelerde bağımlılıklarım var, e, nerelerde ben çok dünyevi kaldım, nerelerde spiritüelliğimi hayatıma entegre etmem gerekiyor. Bunlarla ilgili Sorumluluk alma zamanı. Satürn'ü seviyorum biliyorsunuz. Satürn'ü genel olarak seviyorum. Satürn'ün işin içinde olduğu zaman benim bir hoşuma gidiyor. İnsanların gitmiyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Satürn olmadan hayatınızda yapacağınız hiçbir şey yapamazsınız. Bu kadar basit. Eğer Satürn, Satürn'ünüzü çalıştırmayacaksanız bir şey istemeyeceksiniz. Ben artık hep böyle söylüyorum. Bir şey istediğini söylüyorsan Satürn'ün ne yapacaksın? Venüs Aslan'a girdi. Venüs Aslan postunu çıkmadım. Şu an bunu fark ettim. Bakalım bugün belki yetiştirirsem akşam çıkarım. Venüs Aslan e, bu haftalık yoruma geçtim şu an. Genel yorumdan e, öte. Venüs Aslan özellikle kimler için önemli? Teraziler için önemli, boğalar için önemli. Eee... Ya da Aslan'da bir gezegeniniz varsa Venüs buraya geliyor. Venüs Aslan ilginç bir enerji. Venüs Aslan biraz böyle ee, burada ben Başak döneminde, yani Güneş Başak döneminde olduğumuz için böyle Güneş Aslan dönemindeki kadar böyle hedonizm, gezelim, eğlenelim, yiyelim, içelim gibi bir etkisi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama bununla birlikte nedir? Tabii ki Venüs Aslan biraz kalite isteyen, biraz böyle şaşa isteyen, biraz böyle parlak şeyler isteyen bir şey, bir enerjiden bahsediyoruz. Dolayısıyla birazcık böyle performans sanatları aklıma geliyor. Böyle güzel kaliteli performans işleri izlemek, sanat izlemek, tiyatro, müzikal vesaire vesaire bu tarz şeyler, her türlü sahne sanatı Aslan döneminde güzeldir. Burada tabii ki özdeğer konusunda e, ne olacak? Biraz böyle ego şişmeleri yaşayabiliriz. Dolayısıyla burada ego, kibir arasındaki farkı anlamak ve onunla çalışmak için güzel bir dönem olduğunu düşünüyorum. Ama bir yandan da dediğim gibi Başak'la bunu kombinlediğim zaman biraz şey, hayat, hayatı daha kaliteli yaşamak. Yani sadece eğlenelim, gezelim vesaire değil de sağlığımdan ödün vermeden, kalitemden ödün vermeden nasıl hala e, hayattan keyif alabilirim, nasıl hala daha sanat tüketebilirim, nasıl kendimi ifade edebilirim, daha bilinçli bir şekilde, daha intentional bir şekilde. E, dediğim gibi Güneş Aslan döneminde ben bile böyle artık yirmi dokuz derecesinde burada bir arkadaşıma söyledim. Çok şaşırdı. Yani ben sıkıldım artık eğlenmekten dedim. Yani Güneş Aslan dönemi öyle birazcık böyle hedonist, ya ne yapıyoruz biz, yani çalışmıyor değilim, çalışıyorum ama çalışmaktan daha fazla eğlendiğim için böyle hayat böyle sadece keyif üzerine bir şey haline geldi. Başak bizde tabii ki onu e, toparlıyor ve diyor ki hayat, hayır, hayır, hayat sadece keyiften ibaret değil. E, Aslan döneminde birazcık abartabiliriz, birazcık e, fazla coşabiliriz ama Başak'a gelince o disipline olmayı E, deneyimlememiz gerekiyor. Bununla birlikte Venüs Aslan Burcu'na girer girmez tabii ki Satürn'le bir e, üçgen açı yapmaya başladı. E, bu yine e, olumlu bir açı, üçgen açı. Bu yine disipline edici bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla özellikle hafta başı bugüne kadar, yani pazartesi, salı, çarşamba hissedilebilecek bir enerji. Burada güzel e, ilişkiler geliştirebilirsiniz. Uzun vadeli ilişkiler geliştirebilirsiniz. Ortaklıklar geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda parayla ilgili, sevgiyle ilgili, e, özdeğerle ilgili birazcık böyle hani ciddi kararlar almak için güzel bir dönemden bahsediyoruz. Eee Tabii ki eğer şey varsa, ne bileyim, ilişkiye açık olanlar için Satürn genelde birazcık daha olgun insanları temsil ettiği için birazcık böyle olgun insanlarla ilişkiler geliştirmek güzel olabilir. Aa, demişken iki tane benden yaşça bayağı büyük arkadaşımla bu hafta biz de etkileşime geçtik. Bak şu an onu hatırladım. Bir tanesi, bilmiyorum, takip edenler hatırlarlar. Paulette vardı. Geçtiğimiz e, kışın tanışmıştık. doksan yaşında bir psikolog. Onunla böyle arada sesli mesaj yolluyoruz birbirimize. Yani inanılmaz, inanılmaz bir kadın. Keşke e, belki sorarım, isterim ondan, onları yayınlayabilir miyim? E, çok özel bir şey anlatmıyor ama hayata bakış şekli, doksan yaşındaki bir insanın onun perspektifinden o dünyasını anlatışı, işini, evini anlatışı, her şeyden tatmin alışı, en küçük bir şeylerle mutlu oluşu falan, böyle bana sekiz on dakika falan mesaj atıyor böyle ve sadece böyle bir de böyle tatlı yaşlı bir sesi var. Venüs ee, Satürn üçgeni böyle bir enerji. Ee, biraz böyle e, olgun insanlardan da keyif almaktan bahsedebiliriz. Aynı şekilde yine pazartesi, salı, çarşamba günü bu semisekstil e, yine keyifli bir şey. Yani Merkür e, semiseksilleri çok fazla e, ben yorumlamıyorum açıkçası. Ama e, bu tabii ki böyle açık fikirlilik getirebilecek, e, dürüstlük getirebilecek, birazcık böyle hani e, gelişime açık bir enerjiden e, bahsediyoruz. Umarım paylaşman için onay verir. Umarım. Dün ona dedim ya, film izliyor gibiyim. Böyle penceremden bunları görüyorum. Çiçekler, ağaçlar falan, böyle gerçekten kitap gibi bir kadın. Ee, Venüs Sextil Uranüs. Ben Venüs Sextil, e, Venüs Uranüs bağlantılarını seviyorum. Çünkü bu böyle biraz delirmek için güzel bir zaman. Ne zaman? yirmi beş yirmi yedi desek yine hafta başı. Biraz böyle açık fikirli olmakta fayda var. Progresif düşünmekte fayda var. Kendinizi farklı tarzlara, farklı stillere açmakta fayda var. Ee, interneti, komüniteyi e, insanları, arkadaşlarınızı hayatınıza entegre ediş şeklinizi göz önünden e, geçim, e, gözden geçirmekten fayda var. E, dediğim gibi Venüs, e, Uranüs e, ilginç, birbirine çok uyumlu iki gezegen olmasa birlikte olumlu açıları, e, çünkü özdeğer bizim için çok önemli bir şey spiritüellikte ve kişisel gelişimde. Uranüs bağlantıları her zaman böyle bir şey getiriyor, bir update getirebiliyor. Ya bir dakika, ben şunu da giyebilirim. Ya ben şöyle insanlarla da arkadaş olabilirim. Neden olmasın? Bu arada son canlı yayınımıza çok, canlı yayın demişim. Son podcast'imize çok gönderme oldu bütün bu anlattıklarım. Umarım izlemişsinizdir. Ee, Bikintil on ikinci bölüm. Orayla da çok bağlantılı. Ee, Venüs Trine Neptün, bu daha ilginç bir enerji. Ee, bu yine Perşembe gününe kadar hissedilecek bir şey hafta başından. Bu böyle bayağı e, sevgi, compassion, ee, nedir compassion? Şefkat. Ee, bu biraz daha kolektif bir sevgiden bahsediyoruz. İkili ilişkilerden ziyade. Bu hafta fokusumuz e, çok böyle aşk bulayım, sevgili bulayım değil de birazcık böyle kolektifte neler var, kolektifte neler hoşuma gidiyor, kolektifte neler beni ileriye götürüyor gibi çalışabilir. E, bu ev döşemek e, için güzel bir enerji olabilir. E, evinizde update'ler yapmak için güzel bir enerji olabilir. Ee, aynı şekilde her türlü takı, toka, e, güzellik, kıyafet vesaire konularında ilham getirebilir. Ee, diyorum ya biraz biraz yeni bir şeyler deneyin, biraz delirin, biraz çıldırın, bir farklı bir şey koyun. Bakın ben bunu buraya taktım mesela, bunu aldım. Ne zaman aldım? Cumartesi aldım sanıyorum. Ya da pazar aldım. Kim bilir, artık günler çok karışıyor. Ee, böyle biraz bir şeyler denemek için güzel bir haftadan bahsediyoruz. Haftanın ikinci yarısı Venüs, e, bu arada bu söylediklerimin hepsi boğalar ve terazilere bayağı etkili. O yüzden ben de çok hissediyorum. E, çünkü Venüs bizim yönetici gezegenimiz. E, Venüs-Plüto karşıtlığı e, yine yirmi beşinden yirmi sekizine kadar hissedilebilecek şeylerden bir tanesi. Burada da şeyden bahsedebiliriz, yani yine kolektif bir etki ama kolektifte bu sefer e, şey gibi konular, e, kıskançlık, e, sahiplenicilik, e, manipülasyon vesaire gibi konularda e, gündeme gelecektir. Şimdi düşünüyorum, benim de hayatımda böyle şeyler gündeme geldi. E, ilişkileriniz biraz testten geçebilir. Birazcık böyle opozisyon olduğu için böyle şey, yani e, size özdeğerinizi sorgulatacak, size e, arkadaşlığınızı sorgulatacak ya da biraz böyle hani ya bu insan benim arkamdan Bundan bahsettik. Ondan sonra bunlar yetmiyormuş gibi e, Perşembeden sonra e, Perşembe kesinleşecek. Yani bir süredir hissettiğimiz ama Perşembe kesinleşecek bir Uranüs-Neptün seksini var ki Uranüs-Neptün bir süredir zaten e, sekstil yapıyorlar. E, neden? Çünkü Neptün Koç burcunun birinci derecesinde, Uranüs İkizler burcunun birinci derecesinde. Bunlar bizim işte iki bin yirmi beş iki bin yirmi altının çok önemli yıllar olmasını sağlayan iki enerji, iki kolektif gezegen. Hem element hem burç değiştirdiler ve şu an ikisi de maskülen elementlerdeler. E, maskülen burçlardalar. Biri Koç'ta, biri İkizler'de, diyor ki tamamen yeni bir şeye hazırlanman gerekiyor. Ama e, bunların ikisi de e, retro yapacak. E, dolayısıyla bu ilginç. Bu hafta birazcık da böyle geniş düşünmekte fayda var. Yani bir şeyler geliyor, ben birine dönüşüyorum. Henüz orada değiliz. Henüz başka e, dersler var, sınavlar var. Ama onun üzerine de şöyle bir düşünmekte e, fayda var. Özellikle inanç sistemleriyle ilgili, metafizik konularla ilgili, e, ait olduğunuz gruplarla ilgili hümanist yaklaşımlar, e, yardımlaşma, sevgi, inanç, kreatif konular, gelecekle ilgili konular, bunlar çok böyle göz önünde. Dolayısıyla birazcık böyle şey olabilir. E, manifestation için ya da ne diyoruz, vision board yapmak için güzel bir hafta olabilir. E, genel olarak dediğim gibi yirmi birinden otuzuna tam ortalarında bir yerlerdeyiz aslında. E, biraz bunları böyle bir kenarda, yani hani meta, e, fiziksel olarak e, üç D'de yaşadığımız, gördüğümüz olarak değil de ya bunlar geliyor galiba, dur bunun bir hissiyle bağlantıya geçeyim, bir burada ne manifest etmeye çalışıyorum, buradan bir bilgi çekebilir miyim, burada bir e, manifestation çalışması yapabilir miyim gibi çalışabilir. Vallahi yoruldum. Niye bu kadar hızlı konuştum? Ben hep hızlı konuşuyorum ya. Bu hafta böyle. Bakalım ne zaman açtım? Vallahi bilmiyorum yine. Saate bakmadım ama bir beş dakikaya gitmem lazım. Birazdan bir danışan, danışmanlığım var. Ee, aylık şöyle bir genel olarak bakarsak, hmm, bu ay tabii çok ilginç şeyler oluyor. Uranüs retrosu başlayacak. Ee, bu bir. Satürn retrodayken Balık burcuna geçecek. Bu iki. Bu önemli. Onun dışında e, trine'lar, opozisyonlar, Sun opposite Satürn yirmi biri civarı ilginç bir dönem, e, şeyin olduğu, tutulmanın olduğu dönem. Orayı orada konuşuruz. E, Gerçekten hakikaten şey, biraz böyle sorumluluk dönemi geliyor. Başak dönemi zaten işe geri dönme, okula geri dönme, tatilin bitişi. Başak dönemi yani e, okula gitmesem de, e, bir ofiste çalışmasam da Eylül her zaman için benim için böyle tamam artık e, Başak dönemi başlıyor dönemi. Onu enerjik olarak da hissedebiliyorum. Benden bu kadar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sendeki etkisinden etkilendim. Ya o zaman çok bahsetmiştim. Ee, doksan yaşında bir akrep burcu kadının yaşamadığı şey kalmamış. Yani böyle e, hiç ağzımı açmadan saatlerce dinleyebileceğim nadir insanlardan bir tanesi. Ben genelde insanları dinlemeyi çok sevmiyorum. Ee, sıkılıyorum. Ama e, öyle bilge birisi o farkındalıkla, o derinlikle anlattığı zaman gerçekten çok etkilemişti beni. Bilmem, belki bir canlı yayın falan yaparız. Yapar mı acaba bilmiyorum. Teknoloji falan da biliyor. Pek tatlı. Ee, kitap yazıyormuş şimdi. Kitabı açmayalım. Yine bekleriz. Gelin. Olacak olacak. Gelgitler olacak bu ay. Kendinize e, şefkat göstermeyi unutmayın gerçekten. Gelgitler e, işin bir parçası. Geçen paylaşmıştım. Güzel bir dansın içinde her zaman geri adım vardır. Hayat böyle çalışıyor. Hayatın güzel bunlar oyunları. Size neyi yapmamanız gerektiğini hatırlatması lazım ki onun idrakıyla e, devam edin, e, ileriye gidin ve bir daha da geriye dönmek üzerine şeyiniz kalmasın. Soru işaretleriniz kalmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.